Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün E T S çekiyoruz. Aracımız Scania Super V. Kendine özel V sekiz sesi var ve, e, bu şekilde yapılmış modifiyeli bir araç. E, nasıl söyleyeyim? Hatta şöyle bir geçelim. Kayınço yazıyor. E, Molisa'ya, Molisa'ya ait e, otuz beş K sıfır otuz beş plakası var. Kendine e, sesi var dediğim gibi. Araç kime aitmiş? Hemen bakalım. E, Eray Yıldız'a ait bir araç. Dorse, e, oyunun kendi dorselerinden ben yapılandırdım. İçinde kabin ışığı var. E, başka led ışığı var. Şöyle göstereyim. Önce sesini bir duyalım. Ben aracı şehir içinden çıkarttım. Biraz fazla ses var diye şehir içinde. Gerçi burada da bir şey değişmedi ama şöyle sesini bir duyalım. Böyle sesimiz var. Bir de içeriden duyalım. Böyle bir sesimiz var. Göstergelerimiz çalışıyor. Ee, içi bu şekilde. Kırmızı, e, donatılmış gri ile, yani beyazlı gri. Şöyle bir logomuz var. Bir de gece yapalım. Gece ışıklarını görelim. Kaç olsun? Gece on iki olsun. Yağmur da başladı. Hatta yağmuru şimdilik kapatalım. Bu sesi de kısalım. Müzik ses seviyesi. Tamam. Müziği kıstık. Nereden yapıyorduk? Oynanıştan yapıyorduk. Sanırım yağmuru bir kapatalım. Yağmur yağma ihtimali sıfır diyelim. Neyse, birazdan durur. Bu şekilde aracı çalıştıralım mı? Işıkları da yakalım. O tuşuna bastığınızda böyle bir, e, ambiyans veriyor yola ve içinden de bu, bu şekilde, yani kabin ışığı yanıyor kırmızı şekilde. Dediğim gibi ön taraftan da, e, tampondan bir ışık veriyor.
Yani isterseniz kabin ışığını kullanabilirsiniz. Biz tekrardan gündüz yapalım. Kaç olsun? dokuz olsun diyelim. Tamam, gündüz gidelim. Hem yağmur da durmuş olur. Işıklarımızı kapatalım. Nereden nereye gidiyoruz? Orada bakalım hemen. Ee, orijinal haritada yani Rus map var ama e, isterseniz onun da haritasını koyabilirim ama bu Rus map'te oynamıyoruz bugün. E, Peskova'dan Tosna'ya ait bir şirkete gideceğiz. Ne taşıyormuşuz? Ona da bakalım. Meşrubatlar yirmi üç ton meşrubat taşıyoruz. Yavaştan yolumuza çıkalım. Bu önde kayınçom yazısı olmasaymış o da güzel olacakmış ama camımızı temizleyelim. Araçta efsane bir fizik var. Hatta şöyle frene bastığımda yolda zaten göreceksiniz. Sesi de kendine özel. V sekiz. Yapanın, e, eline sağlık. Çok güzel yapmış. <coughs> Freni köklediğin an böyle bir araç, e, sallanıyor. Perdelerden göremiyoruz. Gelen yok. E, tek sorunu Sisi Megapack'i, e, uymuyor. Yani çalışmıyor bu modda. Bak sese bak. Böyle camımızı da açalım. Ama cam, cam açılmıyor maalesef. Orada bir hatamız var. Eğer arkadaş, e, yani yapımcı izliyorsa o hatayı da görmüştür mutlaka. Daha şöyle bir daha deneyelim. Yani cam açılıyormuş gibi, e, ses değişiyor ama cam animasyonu yok. Duş animasyonları var. Göstergeler çalışıyor. Kornayı denemedik. Deneyelim mi? Bu normal korna. Bu da havalı korna.
Ne kadarlık yolumuz var? Bakalım ona. üç saat elli dört dakika. Hop, kaza yapacağız ona bakarken. Yani gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Gidemezsek müsait bir yerde çeker dururuz. Biraz aracın sesini dinleyelim şöyle. Ne olmuş orada? Araç mı yanıyor? Hop, tutuşmuş. Aynen, kaza almış ve araç tutuşmuş. Bugün e, mini aynayı kullanmıyorum. Çünkü mini aynada, yani bu modda özel sanırım. Ön tarafı gösteriyor. Arkayı göstermiyor. O yüzden bir anlamı yok. O yüzden mini aynamız bugün kapalı. Aslında bugün e, otobüs videosu çekecektim. Ama maalesef kısmet değilmiş. Hani derler ya, kısmetten öte köy yok gibi. Kısmet değilmiş bugün otobüs videosu çekmek. Yani E T S'de özel e, elimde dört beş tane mod vardı. İki tane Setra vardı. Hatta yapılandırdım. Yani satın aldım. E, satın aldım mod klasörünü e, koydum. Rengini falan seçtim. Kırmızı güzel bir renk seçmiştim onlara. Ama direksiyon çalışmıyor. Yani bunlar nasıl e, şey olmuyorsa, e, nasıl söyleyeyim, cam aşağı inmiyorsa onda da direksiyon dönmüyor. Yani dedim olmaz <laughs> yani. Yarım saat e, zaman ayırdım ona. Olmadı. Bir sonraki Setra'ya geçtim. Her şey okey. Skin e, paketini e, aktif ettim. Sisirme paketi yaptım. Yok. Onda da aynı. Onu da sildim. İki tane Travego vardı. Onları deneyimledim. Travego'larda da e, problem çıktı. Sonra bir tane e, aklıma gelmiyor şu an markası. Heh, Scania. Scania özel bir marka verdi. Otobüs. Onu yapayım dedim. Onda da oyundan atıyor. Dedim yapacak bir şey yok. Biz yine bugün tırımızla yollarımıza devam edelim.
Yani hatalı modu çekmek istemedim açıkçası. Ya gerçi bunda da hata var ama çok öyle hata değil yani, bariz. Ha, tabii olursa daha iyi olur. İzleyen arkadaş e, eğer izleyecek, izliyorsa hatayı görüp düzeltir umarım. İndirme modunu var ya sıyırdık geçtik. Haritanın e, ve tırın indirme modunu koyacağım. Oradan indirmek isteyenler varsa indirebilir. Bu arada araç kaçıyor. Şu an yüz yirmi, aynen yüz yirmi yapıyor. Hatta şuradan bakalım. yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç gidecek mi daha? yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, hadi yüz yirmi altı, maşallah yüz otuzu görecek miyiz? yüz yirmi sekiz, İleride viraj var. Yani yüz otuzu göreceğiz ya. Biraz yavaşlayalım, şu viraj falan var. Takla atmayalım sonra. <laughs> Araç deneyeceğiz diye. Böyle düz bir yol bulursak. Bu arada bir rotardarımız var. Rotarder sesi de eklemişler. Yani bence güzel olmuş. Yani değişik seslere ihtiyacımız var. Yani sürekli oyunun orijinal, e, tır seslerinden farklı sesler arıyor insan. E, Dorse'de e, oyunun kendi orijinal dorselerinden dediğim gibi ben, e, uyarladım. Gıda dorsesi. Onu da isterseniz, e, kendi kafanıza göre yapabilirsiniz. Biz burada normale dönelim. Çok uçmayalım böyle. Yani otobüs videosu, e, hatta otogara falan geldim. Otogara geldim. E, yolu ayarladım. Tam yola çıkacağız. Videoya başlayacağım. Bir baktım direksiyon çalışmıyor. Hayda.
Sağlık olsun ya. Eğer sizin elinizde e, böyle otobüs modu ya da ne bileyim farklı tır modları, dorse modları olabilir. E, varsa bana bildirirseniz onların da videosunu çekeriz. Bugün Scania'la takılalım böyle biraz. Bir dakika kaldı. Hatta kırk dakika kaldı diyor. Ee, biraz bastık. Bir de bu e, orijinal haritada biliyorsunuz e, birebir ölçeklemeli olmadığı için e, zaman hızlı akıyor ve yol daha hızlı akıyor. Mesela Grand Utopia'da öyle değil biliyorsunuz. Yani bir saatlik yol diyor. O bir saati gerçekten bir saat gidiyormuş gibi oluyor. Ve bu sağ sinyalde galiba sorun var. Sol sinyalde de var mı? Yok. Sağ sinyalde bir sorun var. Hata varmış gibi gösteriyor. Onların da gün, umarım güncellenir. Güncellendikten sonra daha da güzel olacaktır. Yol bilgisayarı falan çalışıyor. Böyle göstereyim. Yol bilgisayarı çalışıyor. Tek sorun işte bir camda var. Bir de sağ sinyali göstergesinde var. Onun haricinde herhangi bir soruna rastlamadım. Cam da biraz dar olmuş sanki değil mi? Üstten polis amca bekliyor. Aynen. Ee, cam biraz dar olmuş. Hem alttan hem üstten. Bir de yazı yolu kapatmış gibi. Evet. Seten, e, sen Setenburg'a gelmişiz.
Sağ tarafta dorsemizi bırakacağız. Zaten yol bitti. Şöyle genişten alalım. Tedbiri elden bırakmayalım diyelim. Onayla. Nereye bırakacağız? Heh, sağ taraftaymış. Sağ ayna olmadığı için, yani mini aynamız olmadığı için bu şekilde yanaştıralım. Evet. Tam denk geldi. Evet arkadaşlar, e, bugünlük videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve aynı zamanda abone olup abone, e, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. E, dediğim gibi biraz uğraştım ama kısmet Scania'ymış. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.